Gerçek sağlık sadece fiziksel bedende mi oluyor? Maalesef olmuyor. Gerçek sağlıkta beslenmenize de çok iyi dikkat etseniz, biyokimyada mesela bazı takviyelerde kullansanız, kişilerin ruh, beden ve zihin bütünlüğünde senkronize çalışan bir sistemi yoksa maalesef tam bir sağlıktan bahsedemiyoruz. Yani siz sağlık konusunda aşırı mükemmelliyetçi tavırlar sergileyip kendinizi stres yaratacak şekilde kısıtlamalar koyarsanız maalesef bedeniniz kortizol hormonunun yükselişine bağlı olarak sağlık seviyesinde aksamalar yaşamaya başlıyor. Yani siz istediğiniz kadar çok güzel beslenin, istediğiniz kadar takviye kullanın. Bazı kişiler de kendi kafasına göre takviye kullanıyor. Bunu da önermiyoruz. Ama ruhunuz, zihniniz tam olarak, tam bir bütün olarak çalışmıyorsa eğer gerçek sağlıktan bahsetmek maalesef imkansızdır.